Merhaba arkadaşlar, yeni senenin ilk gününde kanalıma hoş geldiniz. İnşallah iki bin yirmi bir hepimize sağlık, huzur ve mutluluk getirir. Bugün sizlere bir tane kurabiye hamuruyla çok çeşit değişik kurabiyeler yapacağım. Öncelikle malzemelerimizi karıştırma kabımızda bir araya getirelim. Ben kabıma oda sıcaklığında yüz yirmi beş gram tereyağımı koydum. iki su bardağı unumu ekliyorum. Yarım su bardağı mısır nişastam, bir su bardağı pudra şekerim, bir yumurta, bir yemek kaşığı kakao ve bir paket kabartma tozu koyuyorum. Hamurumuzu özellikle yağlar iyice eriyene kadar unumuza yedirdikten sonra yumurtamızı aldım. Ben unumu hep yavaş yavaş ekliyorum biliyorsunuz. Evet, iyice yoğurdum. iki bardak unu tamamen kullanmış oldum. Ama sanki hamurum biraz daha un isteyecek gibi. Evet, bir çorba kaşığı un daha ekledim. Yani toplamda iki su bardağı ve bir çorba kaşığı un kullanmış oldum. Evet, hamurumuz hazır. Şimdi bunu iki eşit parçaya böleceğim. Ve hamurumun yarısına bir yemek kaşığı kakaomu ekleyerek kakaolu bir hamur elde edeceğim. Ve bunu görsel olarak kurabiyelerimin daha hoş görünmesi için kullanacağım. Evet, ikiye böldüğüm hamurumun bir tanesine kakaomu ekledim. Ve hamurumun her tarafına eşit dağılması için iyice yoğuruyorum. Evet, söylediğim gibi ben kurabiyemi tek bir şekil yapmayacağım. altı tane farklı kurabiye şekli göstereceğim. Öncelikle kakaolu hamurumdan bir miktar alıp merdane yardımıyla streç filmimin üzerinde açıyorum. Streç filmi düzgün bir şekil vermek için yardım almak adına kullanıyorum.
Bunu kenara ayırıp şimdi sade hamurumdan eşit parçada az önce aldığım kakaolu kadar parça alıp yine streç filmimin yardımıyla merdane ile açacağım. Bu iki hamurun iki eşit parça olmasına özen gösteriyoruz. Evet, bu da tamam. Şimdi iki hamurumuzu üst üste alıp tekrar biraz daha inceltip ve bıçak yardımıyla düzeltip rulo yapacağız. Bu kenardakilerin kakaolu ve sade karışmasının bir zararı yok. Çünkü kullanacağımız kurabiye şekillerinden birinde zaten iki rengi karıştıracağız. Evet, açmış olduğum iki hamurumu üst üste koyup streç film yardımıyla rulo haline getiriyorum ve keseceğim için buzdolabına kaldırıyorum. Bir diğer kurabiye şeklimiz için kakaolu hamurumuzdan yuvarlak bir parça alıp bir de sade hamurumdan bir parça alıp ikisini birlikte yuvarlıyorum ve iki renkli bir kurabiye elde ediyorum. Şimdi de sade ve kakaolu hamurumdan eşit parçalar kopararak onları yuvarlıyorum. Bu yuvarlakları çiçek kurabiyeler haline getireceğim. Yaprak görünümünde olanları da bıçağın kesici olmayan tarafıyla üzerine bastırıp şekil verdim. Şimdi tam tersini yapıyorum. Ortası kakaolu, etrafı sade oldu. Bu kez de ikişer adet farklı renklerde toplarımı alıp bir araya getirip kurabiyemizi yapıyoruz. Evet, şimdi de sade ve kakaolu hamurumuzdan çubuklar yapıp bir kakaolu bir sade olacak şekilde dokuz parçayı bir araya getiriyorum. Şimdi benim hamurum az kaldığı için bunu az sayıda yapacağım. Biraz küçük kurabiyeler olacak ama hamurun tamamından böyle bir kurabiye yapmak isteseydim eğer toplamda dokuz adet kullandıysam atıyorum
on beş tane kullanırdım.
ve daha büyük kurabiyeler elde edebilirdim.
Ama bu da çok güzel oluyor. Piştikten sonra bir lokmalık, çocukların etrafı da kirletmeyeceği kurabiyeler haline geliyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bir kakaolu bir sade olarak sıraladım. Üç katlı üçer çubuk koymuş oldum. Bunu da yağlı bir hamur olduğu için ve bıçakla keseceğim için streç filmime sarıp buzdolabına kaldırıyorum. En fazla diğer işlemlerim bitene kadar kalabilir. Çok uzun kalmasına gerek yok. Uçlarını da alıp daha düzgün bir şekle getirdim ve buzdolabına kaldırdım. Şimdi geriye kakaolu hamurum arttı. Onun üzerine de bir fındık yerleştirdim. Şekerpare görünümünde bir kurabiyem oldu. İlk rulo olarak kaldırdığım hamurumu eşit parçalar halinde, eşit kalınlıkta dilimliyorum. Ve kestiğim yerler alt üst olacak şekilde onu da tepsime yerleştirdim. Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi hem çok şık hem de çok lezzetli olacaklar. Evet, şeklini beğenmediğimi de yine bir araya getirdim. Evet, bu da en son sıraladığımız kurabiyemiz. Bu da buzdolabından çıkardık ve dilimliyoruz. Gördüğünüz gibi o da çok cici bir şekil aldı. Evet, çok lezzetli ve çeşit çeşit kurabiyelerimiz oldu. Şimdi bunu yüz elli derece önceden ısıtılmış fırınıma on beş dakika kadar pişireceğim. Fırından fırına farklılık gösterebilir. Lütfen kontrollü olarak pişirin. Evet, benim kurabiyelerim hazır. Piştiler. Hem çok lezzetli hem de çok şık oldular. Arkadaşlarınızın doğum gününde veya bayram günlerinde bunları yapıp kutulayıp hediye dahi edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yılın ilk gününde bir tarifimin daha sonuna geldim. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Beni izliyor ve hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın.
Yeni tariflerde en kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.